You feel that sense of customer support.
Ekonomik gücünün olduğunu göstermesi beni buradan alım yapmaya en büyük etkenlerden biri oldu. Ondan sonra alım sürecinde de gerçekten beklediğimiz kalitenin üzerinde bir kaliteyle karşılaştık. O yüzden çok mutlu olduk. Alım yapacak insanlara ya da buraya gelecek insanlara da her zaman tavsiye ederim.
The reason why I chosen Akzirve, I made intensive study for approximately 2 or 3 months. I studied the history of Akzirve. I knew how many projects and big projects Akzirve made in Istanbul. I studied the history of the performance of Akzirve before making any choice.
Açıkçası birçok projeyi ziyaret ettik Akzirve'ye karar vermeden önce. Fakat inşaat kalitesine gerçekten çok güvendik ve inandık. Ve teslim aldıktan sonra da burada ne kadar haklı olduğumuzu gördük.
Proje çok ilgimi çekti. Çok güzel bir proje cadde üzerinde. Sosyal alanları olan, yeşilliği bol olan bir mekan.
Ferah bir yapıya sahip. Her odası her açıdan güneş görüyor. Kullanımı çok güzel ve ferah. Pencere kalitesini söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş pencereleri var. Mutfakta kullanılan malzemeler gayet iyi.
And the thing that she want, she liked also the finishing of the apartment, and she's comfortably living here in Strada.
Geçmiş dönemimde çok fazlasıyla spor yaptım. Akzirve'de bunu bulabileceğimi çok eminen, yani hissiyatlarımdan çok beğendik. Projeyi çok beğendik, havuzu çok beğendim, spor salonunu beğendim. Saunası, hamamı.
Çocuklu ailelerin hem de gençlerin tercih edebileceği güzel, nezih bir site haline almış bulunuyor.
Terasa çıktığımda eşimle bir kahve içtiğimizde karşılıklı, inanın buna verecek huzur hiçbir yerde yok.
Made other investments here in Turkey which are not functioning properly now.